Yani tabii ki bu bir süreç isteyen bir şey olabilir kentsel dönüşüm ama bu süreci bekleyecek mi bu vatandaşlar? O süreci beklerken depreme yakalanırsa ne olacak? Önce bunların tedbiri güçlendirme adı altında yaptığımız çalışmalar var. Mesela şu ara çok popüler karbon fiber dediğimiz kumaşlar var. Karbon fiber kumaşlarla can güvenliğini sağlayacak performans seviyesine binanızı getirebiliyorsunuz. Üstelik ekonomik olarak da çok astronomik değil.
Nasıl hocam? Ne yapmak lazım?
Karbon fiber kumaşlarla şöyle önce binanızı bir muayene ediyoruz, durumunu belirliyoruz. Ondan sonra o karbon fiber kumaşlardan kolonlarınıza, kirişlerinize böyle yara bandı gibi sarma kaidesiyle binayı daha sünek bir davranışa getiriyoruz. Dolayısıyla deprem olduğunda can güvenliği performans seviyesini sağlamış oluyor binanız.
Karbon fiber kumaşlar.
Evet, bu yeni nesil güçlendirme yöntemimiz aslında bizim bir 10-15 yıldır ciddi çalışılıyor.
O kolonları mı koruyor hocam?
Kolonları koruyor derken kolonlar tabii içinde etriye olmadığı için etriyeden kesme dediğimiz kırılmalar oluşuyor. Şöyle 45 derece kolonlarda çatlaklar ve kırılmalar oluşuyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunu önlemiş oluyor bu.
Hı.
Aslında bir nevi etriye görevi de görmüş oluyor.